Değerli öğretmenlerim merhabalar. Öğretmenlik kariyer basamakları yazılı sınav için HAP Bilgiler, Hap Sorular serilerine devam ediyoruz. Bugün serinin 8. videosundayım. Evet, daha önce 7 video yayınladık. Onları da izlemek isterseniz oynatma listesinden erişebilirsiniz. Evet, baktığımızda bugün kavramlar ve kavram öğretimine değineceğiz. Şöyle, asıl konumuz burası. Kavram öğretiminde ve kavram yanılgılarının tespitinde kullanılacak araçlara bakacağız. Soruların nasıl geldiğinden bahsedeceğim. Daha sonra konumuza döneceğiz. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım hemen. Kavramlar ve kavram öğretimi. Kavramların 5 özelliğinden bahsetmiş PDF'imiz. Öğrenebilir olmasından, kullanılabilir olmasından, açıklık, genellik, güçlülükten bahsetmiş. Evet. Kavramlar doğuştan değil sonradan öğrenilir diyor. Biz buna öğrenebilirlik diyoruz. İsteğe bağlı kullanmak üzere kavramların farklı çeşitli kullanım alanları vardır diyoruz. Biz buna kullanılabilirlik diyoruz. Kavramların anlaşılabilirliğine de açıklık diyoruz. Kavramlar hiyerarşik olarak organize edilir ve genelden başlayarak daha özel hale geçer diyor. Genellik diyoruz. Kavram diğer kavramların anlaşmasına yardımcı oluyorsa güçlüdür. Buna da güçlülük diyoruz. Kavramların 5 özelliği. Evet, hemen asıl konumuza geçiyoruz. Asıl konumuz şu. Kavram öğretiminde ve kavram yanılgılarının tespitinde kullanılacak araçlar şu şekildedir. Biz bunu nasıl soru olarak görebiliriz karşımızda? Şu şekilde soru olarak görebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi kavram yanılgılarını belirlemek için kullanılacak araçlardan biri değildir? Aşağıdakilerden hangisi kavram yanılgılarını belirlemek için kullanılacak araçlardandır deyip bunlara verebilir, bunlardan olmayanı verebilir. Bu şekilde bunlar soru olarak yapılabilir. Yani bu 5 aracın ortak özelliği, bir tane daha var V diyagramı. 5 aracın ortak özelliği kavram yanılgılarını belirlemek veya kavram yanılgılarını tespit etmek. Soruda bahsediyorsa kavram yanılgılarını belirlemek, kavram yanılgılarını tespit etmek amacıyla hangisi kullanılıyorsa hemen aklınıza bu 5 tanesi gelsin. Özellikle kavram haritası, zihin haritası, kavram karikatürü, metafor, analoji bunlar gelebilir. Şimdi baktığımızda PDF'imizdeki bilgilerden hareketle söylüyorum. Hangisi soru olarak yapabilir? ÖSYM sık sık kavram haritalarını kullandı soru olarak. Yani kavram haritalarını sorulaştırdı. MEB de belki kavram haritalarını sorulaştırabilir. Şimdi hemen bir geriye gelelim kavram haritasına. Öncelikle şuradan başlayalım. Kavram haritası bu. Değerli öğretmenlerim. Bir tane örnek kavram haritası aldım. İthal ve ihraç ürünlerimiz ikiye ayırmış. Kavram, ihraç ürünler, ithal ürünler. İşte ihraç ürünlere fındık, bor, zeytinyağı, ithal ürünlere petrol, tıbbi ilaçlar diye kendi aralarında bir şema oluşturmuş. Biz buna kavram haritası diyoruz. Hemen kavram haritamızı gördükten sonra kavram haritamızın özelliğine gelelim. Kavram haritaları soru olarak ÖSYM tarafından soruluyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sorulabilir. Şimdi Novak tarafından Azubel'in anlamlı öğrenme kuramına dayalı olarak geliştirilmiştir. Anlamlı öğrenmenin diğer adı sunuş yoluyla öğrenme. Öğretmen derse girip daha çok kendisi anlatıyorsa, soru cevap yöntemini kullanıyorsa, düz anlatım yöntem tekniğini kullanıyorsa anlamlı öğrenme vardır. Evet.
Anlamlı öğrenmede dersin hemen başında öğretmen ön organize edicileri sunar. İşte ön organize edicilerden birisi kavram haritalarıdır. Bu ne işe yarar? Bilgiyi organize edip görsel bir şekilde çocukların görmesini sağlar. Demek ki kavram haritaları bizim için şu faydası varmış. Bilgiyi organize edip görsel bir şekilde sunar. Hemen bakalım. Buradaki kavram haritamızda gerçekten bize bütün konuyu özet şeklinde geçiyor. Bilgiyi organize etmiş ve özetlemiş. Geri dönüyorum. Kavramlar ve kavramlar arası ilişkileri gösteren grafiksel bir araçtır. Görsel bir araçtır diyor. Bakalım kavramlar ve kavramlar arası ilişkiyi gösteriyor mu? Evet. Kavramlar ve kavramlar arası ilişkileri gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Soru da mutlaka bu iki sarı noktaya değinir. Yani bilgiyi organize edip sunar der. Görsel bir şekilde sunar der. Bunu mutlaka söyler. Yani kavram haritalarıyla ilgili bir soru geldiğinde ilk iki siyah noktayı mutlaka kullanacağını düşünüyorum. Evet, kavram haritaları öğrenme öğretmen aracı olarak kullanılabileceği gibi ölçme aracı olarak da kullanabilir diyor. Yani kavram haritaları ölçme aracı olarak da kullanabilirmiş öğretmen tarafından. Şimdi kavram haritaları nerelerde kullanılır? Dersin hangi aşamasında kullanılır? Bu da soru olarak geliyor. Daha önce gördüm ben bu soru olarak yapılmış. Şöyle, dersin giriş aşamasında, dersin gelişme aşamasında ve dersin sonuç aşamasında kullanılıyor. Hatta ev ödevi olarak da verilebiliyor. Dersin giriş aşamasında öğretmen kullanırsa bize ne faydası var? Öğrenecek konuyu bütün halinde görme imkanı sağlar. Diyelim ki öğretmensiniz, sosyal bilgi öğretmensiniz. Dersiniz girişin aşamasında bir fotokopi çektirdiniz, çocuklara bunu verdiniz. Buyurun çocuklar dediniz. Çocuklar o günkü konuyu böyle bir bütün halinde gördüler mi? Gördüler. Soru da gelir mi? Gelir. Dersin giriş aşamasında kavram haritasını çocuklara sunmanın ne faydası vardır? Öğrenilecek konuyu bütün halinde görme imkanı sağlar. Dersin gelişme aşamasındaysa önceden tanımlanan kavram haritası üzerinde maskeleme yöntemiyle kavramların diğer kavramlarla ilişkileri aşama aşama açıklanır. Evet, kavramların diğer kavramlarla arasındaki ilişkiler aşama aşama açıklanıyor. Dersin gelişme aşamasında. Dersin sonuç aşamasında öğrenilen konuyu özetleyerek bütün halinde görme imkanı sağlar. Bakın burada dersin giriş aşaması ve dersin sonuç aşaması çok önemli. Dersin giriş aşamasında bütün halde görme imkanı sağlıyor. Dersin sonuç aşamasında ise konuyu özetleyerek bütün haline görmeyi yine sağlıyor. Yani kavram haritası özetle bizim için dersi bir bütün halde görmemizi sağlıyor. Örnek kavram haritamız da bu. Kavram haritası konusunu geçiyorum. Soru yapılması en muhtemel araç kavram haritasıdır bunların içinden. 5 tanesinin içinden. Çünkü PDF'imiz diğerlerine çok kısıtlı değilmiş. Zihin haritalarına baktığımızda Tony Buzan tarafından geliştirilmiştir diyor. Kimin geliştirdiğinin önemi yok. İlk olarak not alma tekniği olarak ortaya çıkmıştır. Olayların, fikirlerin sistematik bir şekilde görselleştirilmesidir. Beynimizde sakladığımız bilgilerin görsel resmi gibidir. Şimdi beni dinlerken şekiller çizerek not alırsanız bu sizin zihin haritanızdır.
Zihin haritası şu. Bir şey dinlerken, bir konferansı, bir dersi dinlerken not almanız, şekiller çizerek not almanız. Bu sizin zihin haritanızdır. Zihin haritası herkeste farklı olabilir. Yani ben ders dinlerken farklı notlar alırım. Siz farklı notlar alırsınız. İşte bu zihin haritasıdır. Öğretmen tahtaya bir konu anlatır, bir örnek olay anlatır ya da bir dersi anlatır. Çocuklar not alırken ya da üniversite daha çok olur. Kendi notunuzu kendi alırsınız. Herkesin zihin haritası aldığı not kağıdına çıkar. Şekiller çizerek alırsanız tabii. Evet, zihin haritası da bu. Diğer diyagramına bakıyoruz. Bob Gowin tarafından geliştirilmiştir diyor. Başlangıçtaki amacı özellikle fen bilimleri alanında laboratuvar araştırmalarının daha etkili olması içindir diyor. Şimdi burada zihin haritalarının, V diyagramlarının, kavram karikatürlerinin hepsinin ortak amacı kavram yanılgılarını tespit etmek. Kavram karikatürlerine baktığımızda, şimdi kavram karikatürleri şöyle bir kavram karikatürü kullanabilir derste. Mesela hacca kimler gider diye çocuklar kendi arasında konuşuyor. 3-4 tane çocuk. Ders kitabından düşünün bunu. İşte kimler gider hacca diye bir konu konuşuluyor. Herkes bir şey söylüyor. Aralarından bir iki tanesi yanlış şeyler söylüyor. İşte kavram karikatürleri çocukların kavram yanılgılarını görmemizi sağlar. Kavram öğretiminde de kullanılır. Kavram yanılgılarını görmemizi de sağlar. Kitaplarımızda bol bol kavram karikatürü var zaten. Hemen hemen bütün ders kitaplarında vardır. Kavram karikatürlerinin nasıl olmasını açıklamış burada da. PDF'imizde var. Ben tek tek açıklamıyorum. İşte öz anlaşılır olmalıdır. Günlük hayattan bilimsel bir konuyu almalıdır. Sadece mizah içermemelidir. Mizah içermelidir ama sadece mizah amaçlı olmamalıdır. Öğretici amaçlı olmalıdır. Bunun gibi özellikleri var kavram karikatürlerinin. Hemen geçiyorum burayı. 2-3 aşamalı testleri PDF'imiz almamış. Bu şöyle. PDF notlarında yok. Önce çoktan seçmeli test. Daha sonra da açık uçlu soruların bulunduğu bir test uygulanırsa 2 aşamalı, 3 aşamalı test olmuş oluyor. Yani öğretmen 2 veya 3 tane test arka arkaya yaparsa 2-3 aşamalı test olmuş oluyor. Niçin bunu yapıyor tabii? Kavram yanılgılarını öğrenmek için ya da kavram yanılgılarını tespit etmek için. Bugünkü dersimizin özeti şu. Tekrar ediyorum hemen sorularımıza geçmeden. Buradaki verdiğimiz 5 aracımızın ortak özelliği kavram yanılgılarını tespit etmek, kavram yanılgılarını belirlemek için kullanılıyor bunlar. Size bunları muhtemelen değerli öğretmenlerim bu şekilde soracaktır, tahmin ediyorum. Hangisi kavram yanılgılarını belirlemek için kullanılmaz, hangisi kavram yanılgılarını belirlemek için kullanılır gibisinden soru olarak sorulabilir. Daha sonra belki kavram haritası soru olarak kullanılabilir. Çünkü genişçe anlatılmış. Evet, kavram haritası ile ilgili örneğimizi verdik. Şunları açıkça soru olacağını beklemiyorum. Sadece şıklarda olur diye bekliyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Kavram öğretim ve kavram yanılgılarının tespitinde hangisi kullanılamaz? Kavram öğretimi ve kavram yanılgılarının tespitinde hangisi kullanılamaz? A. Kavram haritaları. B. Zihin haritaları. C. Kavram karikatürleri. D. Metaforlar ve analojiler. E. İstasyon tekniği.
Bugünkü gördüğümüz dersler arasında istasyon tekniği var mıydı? Hayır. Evet, yanıtımız E. Püf nokta ne? Kavram yargılarını belirlemek için bu 5 tanesi kullanılıyordu. Kavram haritası, zihin haritaları, kavram karikatürleri, metaforlar, analojiler, 2-3 aşamalı testler. V diyagramını da buraya eklerse yanlış olmaz. Doğru olur. 6. olarak da V diyagramını ekleyebiliriz. Evet, bir diğer sorumuz da şu. Öğrenilecek konuyu bütün halde görme imkanı sağlar. Kavramlar ve kavramlar arasındaki ilişkileri gösteren grafiksel bir araçtır. Hap soru bu. Yukarıdaki bilgi kavram öğretim ve kavram yargılarının tespitinde kullanılan hangi araçla ilgilidir? Bakın, öğrenilecek konuyu bir bütün halinde görmemizi sağlıyordu. Kavramlar ve kavramlar arasındaki ilişkileri gösteren grafiksel bir görsel araçtı. ÖSYM'nin daha önce sorduğu bir soru bu şekilde. Buna benzer bir sorusu var. A. Kavram haritaları. B. Zihin haritaları. C. Kavram karikatürleri. D. Metaforlar ve analojiler. E. İki aşamalı testler. Sanırım cevabı buldunuz. Evet, yanıt A şıkkı, yani kavram haritaları. Öğrenecek konuyu bütün halinde görmemizi sağlıyor. Kavramlar ve kavramlar arasındaki ilişkiler gösteren grafiksel bir araçtır. Kavram haritalarının şu şekilde bir faydası daha var. Bilgileri somutlaştırıyor. Soyut bilgilerin öğrenilmesini kolaylaştırıyor. Zaten Ausubel'in anlamlı öğrenmesinde de kullanılmasının amacı bu. Yani anlamlı öğrenmede, sunuş yoluyla öğrenme yönteminde bu kullanılıyor. Oradaki bilgileri, soyut bilgileri somutlaştırmak için, kalıcı hale getirmek için kullanılıyor kavram haritası. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bizi Instagram'dan takip ederseniz memnun oluruz. Kanalımıza abone olursanız, videolara beğeni yaparsanız memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.